Altıncı hafta hakikaten kalmadı ve greftin
Profesör Doktor Yavuz Kocabey geliştirdiği ve adını Kocabey Press Fit olarak verdiği teknikle tıp literatürüne girdi. Çünkü bu yöntemle yapılan ameliyat sayesinde ön çapraz bağ sakatlanması daha hızlı iyileşiyor.
biraz önce sekizinci ayda Yusuf buradaydı, televizyon vakamız.
Kocabey bu yöntemle hem hastanın hayat kalitesinin korunduğunu hem de iyileşmenin daha hızlı gerçekleştiğini söyledi.
Press fit, ön çapraz bağ ameliyatlarında kemik alt kemikte metal kullanmadan kemik kemiğe çakarak yaptığımız bir teknik bu teknik ve yeni bir tendon kullanıyoruz. Daha önce kullanılan tendon pateller tendon denilen bir tendon kullanıyordu. İki tarafı kemikti ama ne yazık ki hastalarımıza ön diz ağrısı yapıyordu. Biz patella dediğimiz kapak kemiğine hiçbir kemik almadan bu ameliyatı yaparak hastanın büyük kolaylık sağlıyoruz.
Profesör Doktor Yavuz Kocabey bu yöntemin katkılarını anlattı ve ekledi.
Ameliyat fiyatını yarıya düşürdük. Pateller tendon kullanıyorsunuz ve literatürü durduran literatürün tersine siz onların çift seans dediğini, çift ameliyat dediğini tek ameliyatta yapıyorsunuz. Daha ne olacak ki?
Daha önce çapraz bağ yırtılmasından üç kez ameliyat olan güreş sporcusu Yusuf Köseler yaşadığı süreci anlattı ve yeniden spora döneceğini söyledi.
iki bin on altı yılında bir müsabakada çapraz bağım koptu. Ee, iki bin on altıda ilk ameliyatım oldum. iki bin on yedide ikinci, iki bin on dokuzda üçüncü, e, iki bin yirmi üçte de dördüncü ameliyatım oldum. Ve bu en sonki olduğum ameliyat diğerlerine nazaran çok daha iyiydi. Ee, eski dizime, e, tam anlamıyla kavuştum diyebilirim sağlık anlamında.
Profesör Doktor Yavuz Kocabey, Konya'da düzenlenen programa katılan fizik tedavi uzmanları, spor hekimleri, ortopedi uzmanları ve fizyoterapistlere ameliyat tekniğini ayrıntılı olarak anlattı.